Görüntüleri üzerinden ele aldığımızda çeşitli imaj proses teknikleri kapsamında impact tip yapıların ortaya çıkarılabilirliği anlamında pek çok çevrede soruların olduğunu ifade etmemiz mümkün. Şimdi tecrübelerime istinaden bir takım bilgiler aktarmaya çalışacağım bu alanla ilgili olarak. Öncelikli olarak yani açıklama itibariyle kolay bir noktada yer aldığı gibi görülse de yani oldukça zor bir konu arkadaşlar bu konu. Şimdi pek çok kişi OpenCV gibi imaj proses temelinde modül yapılarını görüyor internet üzerinden. İşte bu çerçevede imajdan geometrik yapıları çıkartma noktasında yani oldukça gelişmenin olduğu ve bu yönüyle uydu görüntülerinden de geometrik yapıların çok rahat bir şekilde artık çıkarılabildiği gibi bir algıya sahip. Pek çok kişide böyle bir otomatik algı gelişiyor. Yani arkadaşlar bu konu öyle değil. Yani bir kere kontrastlaşmanın mutlak anlamda farklı kontrastlaşmaların olduğu bir sistem dahilinde siz oradaki OpenCV gibi mesela uygulamalarda o temelde bir işte sınırların belirlenmesi gibi bir konuyu bir kere göz önünde bulundurmak zorundasınız ve yani ileri bu temeldeki ileri çıkartma, imaj çıkartma yapılarında dahi pek çok hata söz konusu. Fakat şunu söyleyeyim, bu alanda çok iyi bir gelişmiş bilgi birikimine, teknik anlamda tecrübeye sahipseniz bazı yapıların tespitinde bir çözüm sağlar. Bu da ilgili alandaki yer bilimci çevrelere, bu temelde çalışan arkadaşlara bir faydalı bir noktada yer alabilir. Yani bu şekilde özetleyelim. Bunun dışında bu Google Earth'ün yükseklik profili oluşturma özelliği çerçevesinde bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Yani şimdi bu özellik arkadaşlar esas itibariyle çok temelde önerdiğim bu alanla ilgili çözümde temelde önerdiğim bir noktada yer alıyor benim. Yalnız işte OpenCV ve bu çerçevedeki modül yapılarıyla birlikte bu Google Earth'ün bu temeldeki çözümü bir bütünsel olarak ele alındığında sezgisel, yani bu heuristik olarak ifade edebileceğimiz bir yapı söz konusu. Bu yapıda bir çözümün ele alınmasının, yani bir hibrit bir çözümün ele alınmasının önemli olacağını bu alanda belirtmem benim mümkün tecrübelerime istinaden.
Bunun dışında bu catchment alanların tespiti temelinde yazılımlar var biliyorsunuz. İşte PySheds gibi işte özellikler ifade edebileceğimiz yapılar var. Yani şimdi bu tarz yapılarla bir bölgenin tespiti noktasına bazı arkadaşlar vurgu yapabilir diye düşünmekteyim. Şimdi arkadaşlar, bu da her zaman mutlak anlamda bir çözüm sağlamıyor. Yani sonuç olarak siz bir sayısallaştırılmış ağ haritası üzerinden bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz ve bu doğrultuda bir çözüm sağlanıyor. Yani bu mutlak anlamda pek çok kişi değerlendirecektir tecrübeli arkadaşlar. Mutlak anlamda bir etki yapısının sağlanmasında bir çözüm sağlamıyor. Bunu da bu şekilde ifade etmek istemekteyim. Yani sonuç itibariyle Google Earth yazılım geliştiriciler başta olmak üzere bu alanla ilgili yazılım temelinde çalışan arkadaşlara da bu kapsamda bilgiler aktarmanın özellikle önemli olacağını düşündüm.